Bugün Ankara 1. Ağır Ceza'da görülmekte olan Madımak katliamı ile ilgili duruşmaya katıldık. Tabii duruşma esnasında mahkeme başkanı bazı açıklamalar yapmak zorunda kaldı. Şimdi 3 tane sanık hakkında yürütülüyor bu dava. Hukuki tabirle, mahkemenin diliyle söylüyorum. Bizim dilimizle başka. Ve bu sanıklar çok büyük ihtimalle Almanya'da. Avukatlarımızın yaptığı açıklamadan biz şunu gördük. Bunların iadesi konusunda samimi bir yaklaşım yok. Bir. İkincisi, bunlar herhangi bir suçluymuş gibi Alman makamlarına söylemişler. Ve Alman yetkili makamları da Madımak katliamının insanlığa karşı suç olduğunu bilmediklerini ya da böyle bir telakkilerinin olmadığını söylüyor. Yani ortada bir sağırlar diyaloğu var ve bu mahkeme zaman aşımına doğru gidiyor. Oysa katillerin adresleri biliniyor, avukatlar adreslerini söylüyor. Bir yurttaş adresi bildiği halde devlet, devletin istihbarat kurumları, ilgili birimleri vesaire şeyi bilmiyor, bulamıyor sanığı, katili. Şimdi mesele şu, biliyorsunuz katillerden bir tanesi Recep Tayyip Erdoğan tarafından affedildi. Gerekçe de yaşlı ve hasta olması. Şu anda hapishanelerde binlerce yaşlı ve hasta siyasi tutuklu ve hükümlü var. Ama bunlar tabii ki sol, Kürt ve benzeri. Hiçbir tanesi bırakılmıyor. 83 yaşındaki Mehmet Özkan yürüyemiyor, kelepçeyle hastaneye götürülüyor. Mesele yaşlılık değil. Recep Tayyip Erdoğan Madımak katliamı davasında taraf olmuştur. Katillerden yana taraf olmuştur. Bu bir, sanığı affetmesiyle, suçluyu affetmesiyle, iki, Madımak katliamı ile ilgili verilen zaman aşımı kararına bu karar Türkiye'ye hayırlı uğurlu olsun demekle ve Madımak katliamı Alevi toplumu söz konusu olduğundaki siyasi tutum ve davranışlarıyla açık bir şekilde bu ortadadır. Bundan sonra yapılacak olan yargılamalardan da çok fazla bir şey çıkacağı gözükmüyor. Bu kadar çete, bu kadar mafya, bu kadar katliamcı ortada dolaşıyor. Ve aslında Mehmet Ağar'ın 1000 operasyon yaptık dediği konu çok önemli. Bu çete başlarından biridir Mehmet Ağar. Madımak katliamı Mehmet Ağar'ın yaptığı 1000 operasyondan biridir. Gazi katliamı yine aynı şekilde, Ümraniye katliamı ve diyelim ki Musa Anter, Uğur Mumcu, Metin Göktepe bu operasyonların içinde yer alıyor. Dolayısıyla Madımak katliamıyla ilgili Asıl hakkaniyetin yerini bulabilmesi için bu bin operasyonun, bu çetelerin ifşa edilmesi, hukuk bağlamında yargılanması, gerekli cezanın verilmesi ve Alevi toplumunun da de konuya daha büyük bir ehemmiyetli, daha büyük bir dikkatle sahip çıkması. Yaklaşık bir ay sonra Madımak Katliamı'nın yıl dönümü olacak, anma programına gideceğiz. Bu vesileyle de dostlara, can dostlara, Madımak Katliamı ile ilgili gelebiliyorsanız Sivas'ta, gelemiyorsanız mutlaka bulunduğunuz yerde bir anma programı olmalı. Çünkü Madımak Katliamı insanlığa karşı işlenmiş bir suçtur. AKP bu suçun tarafı olmuştur.